Mevlana Platformu Kültür ve Sanat Etkinliği'nin düzenleyicisi Önder Uğurlu ile birlikteyiz. Önder Bey, etkinlikle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Evet, etkinlikle alakalı düşüncelerimiz. Birincisi Eve Dönüş filminin oyuncularına teşekkür ediyoruz ve Mehmet Katırcıoğlu yönetmenliğinde yapılan filmi kutluyorum. Güzel film oldu. Akabinde ise bizim üç tane e, müzik grubumuz var. Zeki Can Aktaş ve Emir Flex, aynı zamanda da İsoza gruplarımız ve bir de Dark Pop'la alakalı da Ulaş Akman kardeşimizin yaptığı kliplerin tanıtımını şu an burada toplantı odası Goldstone'da yapacağız ve tüm arkadaşlarımızı çıktıkları müzik kariyer yolculuğunda bu merdiven basamaklarını e, güzel bir şekilde e, zorlukları aşarak, göğüslerini göğüs gererek aşacaklarına inanıyorum. E, Rabbim arkadaşlarımızın yar ve yardımcıları olsun. E, bu yollar meşakkatli yollar. Gebze biliyorsunuz sanayi kentinin bileşenlerinin olduğu bir nokta. Yaklaşık on altı on yedi sanayi bölgesinin olduğu bir noktada, sanayinin ağır bastığı bir noktada biz kültür sanatla alakalı bir liderlik öncülüğünde e, bu Mevlana Platformu Kültür Sanat Galası'nı yapmanın gururunu yaşıyoruz. Çünkü bu tarz şey, bu tarz projeler yaklaşık e, ilk defa biz kısa filmimizi Kocaeli bölgesinde ilk defa biz çekiyoruz. Bu seneki yaptığımız Darıca Kısa Film Festivali'nde yaptığımız çalışmalarda. Akabinde ise e, Önder Uğurlu e, şahsım tarafından yazılan Bir Önder'in Hikayesi kitabını ise öğrenilmiş çaresizlik ve öğrenilmiş cahillik üzerine tezlerimiz vardı. iki bin on altı yılından beri çalıştığımız. Bunların nihayetinde bir kitaplaştırarak okuyucularımıza, kitap severlerle buluşturuyoruz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi unutmasınlar. Teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür... Dur, şuradan alalım. Hah. Ee, böyle güzel bir etkinlikte bizleri buluşturduğunuz için biz teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Öyle mi yapalım ya? Tamam. Böyle güzel bir etkinlikte bizleri buluşturduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Kıymetli Ajans Boyut ailesine, organizasyona olan aşklarından dolayı, verdikleri tutkularından dolayı, sahip oldukları sevdalarından dolayı organizasyon işlerine, Ajans Boyut ailesinin gelecekteki güzel, vizyoner ve hedeflerini tutacaklarını düşünüyorum. Ee, Ajans Boyut ailesinden Furkan Bey'e de kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Hoşça kalsın, dostça kalsın, Allah'a emanet olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler.